Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek anavatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Yayınımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, bu yayınımızda özellikle yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızı yakından ilgilendiren konuları ele alacağız. Fransa'da emeklilere önce müjde verdiler, sonra da pardon dediler. İçinde bulunduğumuz ayda sekiz yüz bin emekliye yaklaşık seksen bir euro zam yapılacaktı. Ancak Başbakan bir açıklama yaparak bu zammın ertelendiğini, iki bin yirmi beşin Temmuz ayına bırakıldığını söyledi. Şimdi insanlara zam açıklaması yapıyorsun, sonra da hayır diyorsun. Ekonomimiz buna müsait değil, biz bunu geri alıyoruz diyorsun. Tamam, güzel. Fransa'nın yeni başbakanı yapmış olduğu açıklamada başka bir haber daha verdi. Dedi ki bir Kasım'da asgari ücrete yeniden zam yapılacak. otuz beş euro olacak bu zammın oranı dedi. Kıymetli izleyicilerimiz, normalde asgari ücret artışları bir Ocak'ta gerçekleşiyor. iki bin yirmi dört yılında da bu şekilde yüzde bir nokta on üç oranında bir artış olmuştu. Ancak bu kez zam öne çekilerek bir Kasım'da uygulanacak. Bu zam ile birlikte asgari ücret brüt olarak bin yedi yüz altmış altı nokta doksan iki Euro'dan bin sekiz yüz iki nokta yirmi beş Euro'ya yükselecek. Bu çalışanlara aylık otuz beş nokta otuz üç Euro ek gelir sağlayacak. Net asgari ücret ise bin dört yüz yirmi altı Euro'ya ulaşacak. Şu anki asgari ücret bin iki yüz doksan sekiz nokta yetmiş Euro kıymetli izleyicilerimiz. Şimdi Fransa emeklilere yaptığı zamdan vazgeçti. Asgari ücret artacak dedi. Çünkü kendi cebinden çıkmıyor, işverenlerin cebinden çıkıyor. Asgari ücretin artması demek devletin de daha fazla vergi alması anlamına geliyor. Peki, iyi güzel. Şimdi asgari ücrete otuz beş euro zam yaptı ama şimdi bak sağ cebine otuz beş euro koydu. Sol cebinden nasıl alacak? Bak aynı anda yeni bir açıklama daha var. Doğalgaza zam yapıldı. Kış. Fransa'da evlerde kullanılan doğalgaza yüzde beş nokta otuz yedi oranında zam geldi. Enerji Düzenleme Komisyonu'na göre megawatt saat başına bu rakam yüzde beş nokta otuz yedi artışla yüz otuz nokta yirmi bir Euro'dan yüz otuz yedi nokta iki Euro'ya çıkacak. Bu zamdan on milyon hane zarar görecek. Daha fazla fatura ödemek zorunda kalacak. Şimdi Fransa ne yapıyor? Kamçıyı emekliye, dar gelirliye vuruyor.
Bir taraftan da biz sosyal devletiz. Bizim çok şükür hiçbir sorunumuz, vatandaşlarımızın bir sorunu yok diye açıklamalar yapıyorlar. Zaten bakın tüm Avrupa'da şöyle bir durum var. Dünyada daha doğrusu. Emeklilere devletler maaş vermek istemiyorlar. Ölün diyorlar. Zaten onun için Fransa'da, Almanya'da emeklilik yaşı sürekli yükseltildi. İnsanlar sokaklara çıktılar. İşte sarı yelekler var biliyorsunuz Fransa'da, Almanya'da, Berlin, başkent Berlin'in sokaklarını insanlar doldurdular. Emeklilik yaşına isyan ettiler. Bu isyanlar, halkın cüzdanındaki bu yangın siyasetçilerin umurunda mı? Hayır değil. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron hiç kimseyi takmıyor. O sadece kendi koltuğunu korumayı düşünüyor. Başka da bir derdi yok. Seçimlerde, bundan sonraki seçimlerde Macron ne yapar, yapamaz göreceğiz. Yani biraz da şöyle bir durum var arkadaşlar. Fransa'da onu görüyoruz. Celladına aşık olmuş bir toplum var. Böyle bir durum var. Kıymetli izleyicilerimiz, şimdi emekli maaşları düşük diyoruz Avrupa'da. Çalışanlar için de en büyük sorun ev kiraları arkadaşlar. Temel insani bir hak olan barınma ihtiyacı çok pahalı. Almanya'da, Fransa'da, Hollanda'da, İsveç'te, İsviçre'de, Belçika'da, Avusturya'da ve daha pek çok Avrupa ülkesinde insanlar maaşlarının en az yüzde elli beşini barınma ihtiyacına harcıyor. Bu rakam geçmişte yüzde otuzdu. Koronavirüs ardından da Ukrayna Savaşı ile birlikte insanlar ev bulamıyor, daha fazla kira ödemek zorunda kalıyor. Şimdi bunun sorumlusu kim? Bak ben size söyleyeyim. Şu anda Avrupa ülkelerini yönetenler bunun sorumlusu. Amerika Birleşik Devletleri ne derse bunu yapıyor Avrupa Birliği. Rusya korkusundan. Rusya-Ukrayna Savaşı'nın Ukrayna tarafından en büyük finansörü Avrupa Birliği. Almanya başta olmak üzere. Amerika otur diyor, oturuyorlar. Kalk diyor, kalkıyorlar. Para ver diyor, veriyorlar. Silah ver diyor, veriyorlar. İşte bunun faturasını sen ödüyorsun. Bugün doğalgaza yüzde beş nokta otuz yedi oranında neden zam yapıldı? İşte bundan dolayı. Emekliye verilen maaşlar, zamlar neden geriye çekildi? İşte bundan dolayı. Yani siyasetçinin almış olduğu kararın faturasını bu ülkede yaşayan insanlar ödüyor. Birileri diyor ya işte savaş olmuş, bana ne? Değil kardeşim, bak senin sağ cebine parayı koyuyor, sol cebinden zamlarla geriye alıyor. Almanya bir açıklama yaptı. Yıllık enflasyonun yüzde iki olduğunu söyledi. Yalan. Yok böyle bir şey.
Sadece gıda ürünlerinde bir yıllık enflasyon en az yüzde on beş. Enflasyonu da hesaplarken öyle bir hesaplıyorlar ki akıl alır gibi değil. Sanki emekli işçi bu enflasyon hesabı yapılırken elli altmış kalem var, ürün var. Sanki bunları satın alıyor. Ya kardeşim işçi nereye gidiyor? Emekli nereye gidiyor? Markete gidiyor, çarşıya gidiyor, pazara gidiyor. Başka nereye gidecek? Aldığı şey ne? Gıda ürünleri. Mobilya mı alıyor emekli? Araba mı alıyor? Ne yapıyor? Ya da arabasına işte benzin alıyor. E benzin de pahalı. Avrupa emekliyi öldürmeye çalışıyor. İşçiyi öldürmeye çalışıyor. Asgari ücretliyi öldürmeye çalışıyor. Daha az, daha az, daha az sosyal yardımları kısmaya çalışıyorlar. Tablo bu. Yani şimdi baktığımız zaman değerli izleyicilerimiz artık eski Avrupa yok. Bu net görünüyor. Yani bırakın Fransa'yı, Almanya bile, yani Avrupa Birliği'nin en zengin ülkesi Almanya'da bile insanlar şu anda ev bulamıyor. Geçim sıkıntısı sürekli artıyor. Ha aç var, açık da var demiyorum ben kimse. Ama eski Almanya, eski Avrupa yok. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Ben bunları anlatınca birileri Türkiye ile kıyaslıyorlar. Arkadaşlar ben Türkiye ile kıyaslamıyorum. Doğru değil çünkü. Yanlış. Yani Türkiye ekonomisiyle sen Almanya, Fransa ekonomisini kıyaslayabilir misin? Hayır. Ama başka konularda kıyaslarız. O başka bir şey. Evet değerli izleyicilerimiz, sizden bir ricam var. Hala kanalımıza abone olmadıysanız lütfen bu videonun altında bir abone ol tuşu var. Bedava. Basıyorsun, abone oluyorsun. Bu abone ol tuşunun yanında bir de zil var. Ne işe yarıyor bu zil? Yeni bir video yayınladığımda hemen size bildirim geliyor. Yeni haberlerden anında haberdar oluyorsunuz. O da ücretsiz. Evet değerli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, güzel yarınlarınız olsun. Hoşça kalın.